Arkadaşlar,
Arkadaşlar.
bugün yeni savaş bileti geldi. İkinci bölüm 7.
Evet.
sezon. Tema full uzaylı. Hatta size izleteceğim ilk önce.
Evet.
İnşallah telif yemem.
Sonra aniden diğerleri çıka geldi.
Evet hocam. Evet.
Kamera konuşma bazı kötü Mustafa'nın arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, uzaylılar geldi.
Adada garip olaylara artık alışmış olsak bile daha önce böyle bir şeyle hiçbirimiz karşılaşmadık.
Bakın Superman Batman'le oynuyor.
Evet, Fortnite'de.
<laughs> Aa, bak kim parti yapıyor bunlar da. Hadi okula gideceğiz sonunda, oley oley. Baksanıza ya. Ricky geldi. <laughs> Şu anda eski eski diyorum. 20 yaşındaki oyuncular full bu sezon olur ha. Aha bak ne oluyor Mustafa.
Boom.
<laughs>
<laughs> Uzaylı hali.
Aha.
<clears throat> Öldü.
Kuruluş. Işık. Evet, o kırmızı ışıklar falan hiç yanmıyor. Robot olabilir mi? Robot değil bence ama.
Yo abi dur hatırladım, o kuruluş değil. Kuruluşta şöyle şöyle çizgiler vardı.
Hayır, kuruluş o.
Hı.
İkinci bir klonu olamaz bence, bir dakika.
Arkadaşlar alıyoruz. Alıyoruz.
Alıyoruz değil. Ben bir şey savaş bileti fragmanını da arıyorum.
Ne? Burada vardı.
Heh. Arkadaşlar Mustafa hasta oldu.
Welcome to Chapter 2, Season 7, Fortnite's Invasion.
Hayır, bu başka bir şeymiş. Ha bir de arkadaşlar savaş bileti mantığı full değişti. Artık yeni savaş yıldızları geldi. Her seviye atladığımızda bize 5 tane veriyor. Onunla ödüller açıyoruz kısaca.
Seviye atladığımızda değil abi. Her maç bitişinde.
Maç bitişinde değil, seviye atladığımızda ve çiftli gibi Battle Royale maçlarını kazandığımızda bize ekstradan 5 tane daha veriyor galiba. Bir dakika, şey videosunu arıyorum ben.
Evet arkadaşlar, Doktor Slone da geldi. Önce bir savaş biletini inceleyelim mi? Böyle bir uzaylı geldi arkadaşlar.
Arkadaşlar bu arada Doktor Slone hani Jones öyle konuşuyordu ya.
Biliyor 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 herkes. Tamam. Arkadaşlar Japon balığı oyuncağı geldi.
<coughs>
Uzaylı askerinin sırtı geldi. Plazma küresi diyor. Bir de böyle çok güzel bir dans geldi.
Nasıl?
Şimdi bakın arkadaş, yok şuraya da bir göstereyim. Bunlar değişik bir kaplama uzay metali. Bakın arkadaşlar, bir tane de yükleme ekranı. Bu da bir dalış izi, kaçırma dronları. <laughs> Tutarsız sancak simgesi. Burada yüz papelimiz var. Lav balçık. Çok güzel, çok saçma bir şey. Uzaylı dili. Sancak simgesi. Toplama aleti kazmaymış. Yüz papel. Götürün beni buradan. Ve karakterin kendisi. Bir dakika.
Üçüncü sayfaya.
Burada da tarzı var herhalde. Yok, farklı bir karakter olabilir mi? Ha, farklı tarzı herhalde. Bir dakika. Büyük final. Burada da değişik sevimli olmayan bir tavşan var. Sonra burada değişik bir kedi, uzaylı kedi veya uzaylı tavşan. Kesbiç adında bir kazma var. Yeni bir müzik. Vay be, Minecraft'taki katil tavşan galiba. Bir de Tekinsiz adında bir karakter gelmiş. Trailer'da bunun içinden insan uzaylı çıkıyor. Şu galaktik çanta süper ama ya. Aa, tehlike janki. Ah, bu deri değişimi. Bakın arkadaşlar. Arkadaşlar teneke adında bir boss daha geldi. Bu da değişik bir leke. Bakın arkadaşlar. Lan gitti.
İşte Doktor Stone.
Durun şöyle bir bakalım. Bakın. Öyle işte. Çok güzel. Aha, kazmaya bak. Testere bıçağı. Şimdi burada Doktor Stone. Gizemli Örgüt Casus kanadı. Gizemli Örgüt imhacısı. Bu kılıç süper. Burada 8 oyuncuya Janki. Daha öncelerde gelmişti. 3. sezonda mı 4. Bak, Gizemli Örgüt iletişim kiti. Bir de şey gelseydi, muhafızı gelseydi, Gizemli Örgüt muhafızı süper olurdu. Şimdi herhalde savaş biletinin kilit ismi olan Doktor Slone bu. Bu da savaşçı Slone tarzı. Kara alev teneke tarzı bu da tenekenin. Yüz papel, değişik bir dans. Oh yat, çok güzel oh. Dinlemiyor musun beni dertçesine? Burada Rick var. Rick Sanchez deniyor. Hop. Burada da tereyağı robotu. Arkadaşlar şimdi uzaylı tarzını da geçelim. Böyle, böyle, böyle. Dur ama onu daha sonra göstereceğim. Superman de varmış.
Abi Spiderman 34 gün içinde gelecek sana.
Ha. Clark Kent. Bakın siyah tarzı. Kazmaya bak ya. Aa, neydi? Pelerine. Tamam, bir şeye de bakalım. Yok, bakacak bir şey kalmamış herhalde. Şuna da bir bakalım. Yazdıkçı tarzı. Renkli Slone. Neyse. Bakın Toksitrik çok güzel değil. Mekanik ışık teneke. Minnoş mu olmuş bu biraz? Ya da şey, hani ilk gelen bosslar vardı ya, aydınlık karanlık. Aydınlık boss'un maskesi bu. Bu da gözlüklü savaşçı tarzı Doktor Slone'un. Bu neymiş? Ha, Ricky herhalde, neyse. Hadi şimdi artık vakti geldi.
Kap.
Kumandan Mustafa. Vakit geldi. Savaş biletini alın. Evet, emredersiniz efendim. What? Ha şu. Bastı. Mustafa bastı arkadaşlar. Uzaylı asker geldi. Herhalde 50 oldu. Evet, 50 olmuş yıldız. Şimdi buradaki her şeyi alalım. İlk önce şu şey basılı tutuyoruz. Kuşa. Basılı tutuyoruz. Kuşan. Basılı tutuyoruz. Alalım. Ben bunu bizzat koyarım. Aha, plazma küresi. Hop, kuşan. Dronlar kaçırmayın beni.
Alabildiğin her şeyi alıyorsun resmen. Fişi.
Aha, en sevdiğim şey. Fişi, fişi junkie. Havada bas. Eyvah, telif time. Neyse, telif yiyebilirim. Ben diğer sayfadaki bütün ödülleri aldım. Bakıyorum. Evet, hepsini almışım. Şimdi buradan hangisini alayım Mustafa?
100 mega.
Tamam. Senin de boğazlar gitmiş ya. Aa, sayfa 3 açıldı.
Ha, ne?
Bir dakika. Neyse arkadaşlar. Şimdi uzaylı kısmına geçelim.
En çok istediğim şey bu. Bu uzaylıyı çok istiyorum. Neden mi? Göstereyim size şimdi. Ya da normal şey dursun.
Dur ben bulurum.
Bekle. Ha, şu mavi. Bakın arkadaşlar nasıl durdu. Bir dakika, zırhı da yeşil. Arkadaşlar nasıl durdu? Böyle bir karakter vardı Star Wars'ta.
Bence kafası değiştir abi.
Drostular vardı Star Wars'ta. Böyle bir ırk vardı Drost diye. Onların da rengi maviydi. Kafaları da büyüktü. Hangisi yapalım Mustafa? Balık adam. Bu. Tepegöz. Tepegöz çok şey duruyor, kötü. Bu çok çok daha kötü duruyor. Ha, balık adam. Bari şöyle adam akıllı bir skin getirirlerdi.
Neyse buna. Şunu al.
Yok, ben daha sonra alacağım. Şimdi göstereyim size. Bizzat kendisi. Fişi kaçıncı şeydi? Ha, fişi destansıymış. Efsanevi olması lazım. Bir dakika, şunu şey değiştirmem lazım. Evet. Tamam. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Hepinize görüşürüz.